Zeytin yetiştiriciliği ilk kez milattan önce 4000 yıllarında Anadolu'da başlamıştır. Yavaş yavaş büyüyen zeytin ağacı buna değecek kadar uzun ömürlüdür. Yüzlerce hatta binlerce yıl içerisinde bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp sofralarımıza gelen zeytin çok eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılmıştır. Her geçen gün yeni bir faydası keşfedilen bu besin Türk ve Anadolu kültürü için çok önemli bir konuma sahiptir. İçerisindeki sağlıklı yağ asitleri ve sayısız bileşen ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan zeytin düzenli olarak tüketildiğinde birçok metabolik rahatsızlığa iyi gelmektedir. Düzenli zeytin tüketiminin faydaları nelerdir? Zeytinler bol miktarda yağ içerir. Ancak bu yağlar iyi kolesterolü arttırdığı bilinen sağlıklı yağlardır. Bulundurduğu antioksidanlar vücuttaki kötü kolesterolün oksitasyonunu engelleyerek kalp hastalıklarının önlenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Kalp sağlığını koruyan omega 3 ve 6 gibi sağlıklı yağlar içeren zeytin alfa-linolik asit ile damar dokularındaki plak oluşumunu azaltır. Hücre duvarlarının güçlenmesinde etkili olan polifenolleri içermesi sebebiyle kalp hastalıklarına karşı koruma sağlayan arter duvarlarının elastikiyetini arttırır. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesi için oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. Bunun yanında bulundurduğu potasyum kan damarlarındaki serbest radikalleri vücut içerisinden atarak kan basıncını dengelemektedir. Bu da uzun dönemde kardiyovasküler hastalıkların oluşum sıklığını azaltır. Öte yandan zeytin yüksek oranda antioksidan içerir. Bu sayede sindirim sistemimizi düzenler ve bağırsakların kaliteli çalışmasını sağlar. Ayrıca sindirim sağlığını korumak için önemli olan probiyotiklere sahiptir. Bu da bağırsak dostu bakterilerin beslenmesi anlamına gelir. İçerdiği diyet posası ve polisakkaritler bağırsak florasını koruyarak sindirimi rahatlatır. Şişkinlik ve benzeri bağırsak problemlerini azaltarak toplam sindirim sağlığımız için çok önemli sorumluluklar alır. Antibakteriyel özellikleri midede yaşayan ve mide ülserine neden olan Helicobacter pylori isimli maddenin yayılımını engelleyerek mide duvarımızı korur. Kaliteli yağlar yüksek oranda folik asit barındırır. Bu asit grubu özellikle mide içerisindeki zararlı asitlerin çoğalmasını engellemektedir. Böylece mide yanmaları dahil olmak üzere mide asidi dengesizliklerinden oluşan mide problemlerinin önüne geçer. Daha sağlıklı bir karaciğer için zeytin. Karaciğer tüm vücudumuzu temizlemektedir. Peki ya karaciğeri kim temizler? Tabii ki de zeytin. İçerisinde bulundurduğu sağlıklı yağ asitleriyle karaciğer fonksiyonlarının arttırılmasında büyük bir pay sahibidir. Karaciğeri toksinlerden kurtarır ve uzun dönemde oluşabilecek problemleri en aza indirir. Ayrıca Zeytin vücuttaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden kaliteli doymamış yağ asitleri bakımından çok zengindir. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde karbonhidratlardan alınan şeker parçacıkları vücuttaki protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kalitesiz, kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Zeytin içerisinde bulundurduğu antioksidan özelliklere sahip olan omega 3 yağ asitleri sayesinde glikasyon oluşum sürecini azaltır. Bu da kan şekerinin kontrolünü kolaylaştırır ve şeker hastalığının oluşumunu önler. Gün içerisinde tükettiğiniz bir porsiyon zeytin vücuda girdiği anda tamamen sindirilmesi yaklaşık 7-8 saat sürmektedir. Bu zaman aralığında kan şekerimizi dalgalandırmadan yavaş yavaş kanımıza verilir ve ani acıkma süreçlerine engel olarak kilo kontrolüne destek olur. Metabolik faaliyetlerimiz için çok önemli faydalar sağlayan zeytin metabolizmanın hızını arttırır. Hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı faydalar ile vücudumuzdaki yağ yakım seviyelerini yükseltir. Ayrıca zeytin içerisinde kalsiyum bulundurur. Kalsiyum kemiklerin yapı taşıdır. Araştırmalar zeytinlerdeki fenolik bileşiklerin kemik kaybını ve hasarını önlediğini kanıtlamıştır. Bu bileşikler kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını arttırarak sağlığımızı iyileştirir. Uzun vadede fizyolojik problemleri engeller. Bulundurduğu antioksidanlar ve kalsiyum kemik kaybını önlemede oldukça etkilidir. İçerisindeki linolenik asit vücut dokusundaki kalsiyumun çok daha kaliteli ve verimli kullanılmasına yardımcı olur. Ayrıca bulundurduğu potasyum kas kasılmaları üzerinde etkilidir. Kas sisteminin iyileştirilmesine ve dinlenmesine olanak verir. Güçlü bir kas dokusu gün içerisinde kemiklere ve eklemlere binen yükü hafiflettiği için uzun dönemde tüm beden sağlığımızı geliştirir. Hastalıklara karşı zeytin bağışıklığımızı güçlendirmede en etkili besinlerden biri zeytindir. İçerdiği vitaminler sayesinde neredeyse tüm dış etmenli hastalıklara karşı iyi gelmektedir. Demir, kükürt, potasyum ve kalsiyum gibi sağlığımız için oldukça faydalı mineralleri içeren zeytin bu bileşikler ile oksijen taşınmasından yiyeceklerin parçalanmasına kadar çok geniş bir yelpazede olan çeşitli sorumluluklar alır. Bu yetenekler temelde bağışıklık faaliyetlerini kolaylaştırarak vücudun direncini arttırır. Sağlıklı bir hücre yapısının oluşmasına destek olur. Sağlıklı bir hücre yapısı bakteri kaynaklı yaşanan ve bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele eder. Ayrıca polifenoller sayesinde vücut sistemine zarar veren bakterileri kan dokusu içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Özellikle nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi solunum yolları hastalıklarının çabuk atlatılmasına destek olur. Aynı zamanda solunum yolları için iyi bir iltihap temizleyicidir. Öksürüğün geçirilmesinde oldukça etkilidir. Zeytinin yağı Bir kaşık bal ile karıştırılıp tüketildiğinde boğaz dokusuna sağladığı faydalar ile hırıltı ve tahriş hissini azaltır ve uzun dönemde bağışıklık sistemimizi güçlendirerek bizim yanımızda olur. Bunun yanında zeytin gelişmiş bir biliş ve bilişsel düşme riskinin azaltılması konusuyla bağlantılı olan E vitamini içerir. Birincil yağ kaynağı olarak zeytinyağına dayanan diyetlerin Parkinson ve Alzheimer gibi bilişsel hastalıkların riskinin azaltılmasında etkili olduğu kanıtlanmıştır. Zeytinin bulundurduğu A, B1, B2, demir ve niasin beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından çok önemli sorumluluklar alan bileşiklerdir. Aynı zamanda düşük serotoninin ve melatoninin neden olduğu stres ile savaşır. Zeytinlerde bulunan triptofan beyindeki mutluluk hormonlarının arttırılmasına yardımcı olarak depresyon, kaygı ve stres seviyelerini düşürür. Beyin fonksiyonlarının iyileştirilmesinde etkilidir ve böylece uyku kalitesini arttırır. Eğer uykusuzluk çekiyorsanız beslenme programınıza zeytin gibi sağlıklı yağ kaynaklarından birini eklemek uyku kalitenizi çok çabuk bir şekilde arttıracaktır. Ayrıca zeytinin içerisindeki B vitamin türevleri elektrik sinyallerinin verimliliğini arttıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir. Zeytin sinir sistemini doğrudan etkiler ve beyin içerisindeki kimyasalların korunmasına yardımcı olur. Bu kimyasallar beyinde yeni hücrelerin oluşmasına ve yenilenmesine olanak verir. Özellikle zihinsel stresin olumsuz etkilerine karşı bu kimyasallar güçlü bir savunma sistemi oluşturur. Bu neden ile zeytin ve doğal sızma zeytinyağı tüketimi vücudun stres ve depresyon ile mücadelesinde yardımcı olur. Ayrıca zeytinin içerisindeki fenolik bileşikler çeşitli kanser türlerinin tedavisinde ve önlenmesinde çok etkilidir. İçerisindeki antikanser özelliklere sahip olan bileşikler serbest radikallerle savaşarak kanserli hücrelerin gelişimini ve yayılımını engeller. Uzun dönemde başta bağırsak sisteminde oluşan kolon kanseri olmak üzere birçok kanser oluşumunun riskini düşürür. Bununla birlikte zeytinlerde bulunan sağlıklı yağ asitleri ve E vitamini hayati organ dokularına geri dönüşü olmayan hasarlar veren serbest radikalleri etkisiz hale getirir. Özellikle cilt dokusunu güneş ışınları ve hava kirliliği gibi olumsuz etmenlerden arındırır. Bu neden ile birçok güzellik ürününün içerisinde zeytin ve zeytinyağı özü kullanılmaktadır. Vücuttaki kolajen üretimini arttırarak derinin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Daha sağlıklı gözler için zeytin. Bir porsiyon siyah zeytin günlük önerilen A vitamini miktarının %20'sini karşılamaktadır. Sağlıklı gözler için oldukça önemli olan A vitamini gözün aydınlık ve karanlığı iyi ayırt etmesini sağlayarak gece görüşünü iyileştirir.
Ayrıca A vitamini retina dejenerasyonu ve diğer göz hastalıklarına karşı oldukça etkilidir. Uzun dönemde gözdeki nem kaybına engel olarak görüş kalitemizi arttırır. Öte yandan zeytin bulundurduğu lignantlar ve antioksidanlar sayesinde saç yapısına katkı sağlayarak saç tellerini güçlendirir. Zengin bileşik içeriği ve bakteriyel yetenekleri kepekleri yok eder. Güçlü ve parlak saçların oluşmasına yardımcı olarak saçların daha düzenli uzaması ve sağlıklı hale gelmesi için gerekli olan nem oranının sağlanması için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle kırık ve yıpranmış saçlara sahip olan bireyler zeytin gibi sağlıklı yağ kaynaklarından faydalanmalıdır. Peki zeytinin zararları var? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde toplayan zeytin doğru miktarlarda tüketilirse herhangi bir sorun yaratmaz. Ancak çok fazla ve bilinçsiz tüketilirse belirli kişiler için sorunlar oluşturabilir. Öncelikle zeytin marketlerde çeşitli tuz oranlarına göre ayrılmaktadır. Çok tuzlu ve üzerine sos eklenmiş zeytin çeşitleri bulundurdukları sodyum nedeniyle dolaşımı hızlandırarak tansiyonu yükseltir. Bu neden ile seçilen zeytin çok tuzlu ise bir miktar sudan geçirmeyi deneyebilirsiniz. Öte yandan her besin gibi zeytinler de belirli bir kalori içeriğine sahiptir ve fazla tüketildiğinde kilo problemleri yaratabilir. Bununla birlikte sindirim sistemimiz için faydalı faaliyetlerde bulunan zeytin içerisindeki posa nedeniyle çok fazla tüketildiğinde sindirim yolunu gereğinden fazla meşgul ederek belirli sindirim problemleri yaratabilir. Bu neden ile miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Öte yandan zeytin ve zeytin yaprakları günümüzde alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçların içerikleriyle etkileşime girebilir. Özellikle sürekli olarak kullandığınız ilaçlar var ise zeytin ve zeytin yaprakları beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki zeytin ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar tüm vücut dokularını besleyen ve çok önemli faydalar sağlayan zeytinin kahvaltılarda ve gün içerisinde 5 ila 10 adet arası tüketimini ideal ve faydalı olarak göstermiştir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza zeytin gibi doğal besinleri ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.